Türkiye Diyanet Vakfı, Suriye halkının yaşadığı zor koşullara kayıtsız kalmayarak insani yardım çağrılarına yanıt vermiş ve bölgeye ulaşmıştır. Vakfımız buraya sadece yardım malzemeleri getirmekle kalmamış, aynı zamanda şefkat ve dayanışma mesajını da somut bir şekilde iletmiştir. Vakfımız insani ve İslami değerleri güçlendirmeyi temel önceliklerden biri olarak görmektedir. Suriyelilere yardım eli uzatmayı hem ahlaki hem de dini bir sorumluluk olarak kabul ederek umutların yeniden yeşermesi için bir köprü olmayı amaçlamaktadır. Bu doğrultuda tıbbi yardım, eğitim, barınma projeleri ve cami inşası gibi birçok alanda faaliyet göstererek acil insani ihtiyaçları karşılamaya ve kalkınma yollarını desteklemeye çalışmaktadır. Hızlı ve etkili müdahale sağlamak amacıyla afet yönetimi konusunda eğitimli ekiplerle organize çalışmalar yürütülmektedir. Böylece acil durumlara hızlı ve etkili bir şekilde müdahale edilebilmektedir. İnsani Yardım Ofisimiz, savaşın yıkıcı etkileri nedeniyle evlerini terk etmek zorunda kalan mültecilere ve göçmenlere acil yardımlar sunmaktadır. Bu ofis, temel ihtiyaçların karşılanmasına odaklanarak gıda malzemeleri, ısınma araçları ve temizlik ürünleri gibi yardımlar sağlamaktadır. Ayrıca yetim ve öksüz çocuklara özel önem göstererek psikolojik ve sosyal destek hizmetlerinin yanı sıra temel ihtiyaçlarını da karşılamaktadır. Sezonluk kampanyalar kapsamında kışlık yiyecekler, ısınma malzemeleri, kurban ve akika eti gibi yardımlar sağlanarak en yoksul kesimlerin yaşam koşullarının iyileştirilmesine katkı sunulmaktadır. Ramazan ayında ihtiyaç sahibi ailelere sıcak iftar yemekleri dağıtılmakta, camilerde ve yetim köylerinde toplu iftar organizasyonları düzenlenmektedir. Ayrıca birçok kamp ve yetim köyüne ücretsiz ekmek temin edilmektedir. Acil müdahale ekibi, kurtarılmış bölgelerde meydana gelen deprem felaketinde büyük bir hassasiyet göstermiştir. Tüm ekipler seferber edilerek mağdurlara yardım ulaştırılmış, barınma malzemeleri ve acil yardım ürünleri temin edilmiştir. Depremzedelere ve arama kurtarma ekiplerine yemek dağıtımı yapılmış, geçici barınma merkezlerine gerekli malzemeler ulaştırılarak yaraların sarılması hedeflenmiştir. Eğitim ofisimiz anaokulundan lise seviyesine kadar farklı eğitim merkezlerinde eğitim sürecini koordine etmektedir. 41 farklı öğrenci grubunda toplamda 15 okulda yaklaşık 12.700 öğrenciye hizmet vermektedir. Çanta ve kırtasiye malzemelerinin temin edilmesine de destek olmaktadır. Ayrıca modern eğitim araçlarıyla desteklenmiş 6 kültür ve sanat merkezi ve yaklaşık 3500 farklı başlıktan oluşan bir kütüphane ile gençlerin gelişimi desteklenmektedir.
İslami eğitim ve Kur'an-ı Kerim derslerine de özel ihtimam gösterilmektedir. Kur'an halkalarının sayısı bölge genelinde 3332'ye ulaşmıştır. Eğitim ofisimiz, öğretim kadrosunun gelişimine ve modern eğitim araçlarının sağlanmasına büyük önem vermektedir. İnteraktif tahtalar ve bilgisayarlar gibi teknolojik araçlarla etkili öğretim yöntemleri teşvik edilmektedir. Projeler ofisimiz çeşitli konut projeleri yürütmekte olup yaklaşık 13.500 konut inşa etmiştir. Bu konutlar geleneksel ve çok katlı yapılar olarak tasarlanmış, cami, eğitim ve sağlık merkezleri gibi tüm sosyal olanaklarla donatılmıştır. Bu projelerden 67 binden fazla kişi faydalanmaktadır. Ayrıca ofisimiz camilerin inşası ve restorasyonuna da katkı sağlamaktadır. Bugüne kadar inşaatı tamamlanan cami ve mescitlerle birlikte toplamda 522 cami restore edilmiş ve halkın hizmetine sunulmuştur. Güneş enerjisi projeleri, su kuyuları ve su depoları gibi altyapı projelerini de hayata geçirmiştir. Bölgede açılan 10 su kuyusu ve 6 su deposu halkın su ihtiyacını karşılayarak yaşam kalitesini arttırmaktadır. Sağlık Hizmetleri Ofisimiz geniş bir yelpazede hizmet vermekte olup her hafta farklı ülkelerden gelen tıbbi heyetleri ağırlamaktadır. Mobil klinikler, kamp alanlarında gezici olarak hizmet vererek en savunmasız kesimlere ücretsiz sağlık hizmetleri ve ilaç temin etmektedir. Ayrıca eğitim merkezlerindeki tüm öğrencilere yönelik kapsamlı bir göz taraması projesi gerçekleştirilmiş ve 500'den fazla öğrenciye gözlük dağıtılmıştır. Türkiye Diyanet Vakfı, sosyal ve insani yardımların ulaştırılmasının ötesinde, cömertliğin ve insan onurunun bir sembolü haline gelmiş, dünyanın dört bir yanındaki ihtiyaç sahiplerinin kalplerine dokunmayı başarmıştır. Amacımız, dünya üzerinde iyiliğin hakim olmasına katkıda bulunmaktır.